İşte namazın huzurlu olması için iç aleminin de temizlenmesi lazım. Dünya sevgisinden, boş meşguliyetlerden kalbin arınması, durulması lazım. Bakın Sultanımız buyuruyorlar ki huzursuz namaz namaz değildir. Biz hep söylüyoruz, biz namazı geçemedik. Yani bu ahir zaman ümmeti olarak, ahir zaman Müslümanları olarak namazdan sınıfta kaldık. Namazı geçemedik. Namazı geçemeyince de hiçbir yerden geçemiyoruz. En ufak bir çalıya bile takılıp düşüyoruz yani. Yani şükür ki bu dünya mektebinde mektepten atma yok yani. Atmıyorlar. Merhameti gereği. Çift dikiş mi diyorsunuz? Artık bizimki kaç dikiş oldu belli değil. Her sene devam ediyoruz yani ama geçemiyoruz bu sınıfı, geçemiyoruz. Huzursuz namaz. Yani namaz kılıyoruz da Allah kabul etsin. Bu noktada kimseye bir diyeceğimiz yok elbette. İnsanların ibadetlerini değerlendirecek, onları yargılayacak bizler değiliz. Ama şu baştaki şart var ya işte, huzur. Huzur o sanki bizde pek fazla yok. Olur inşallah bir gün, değil mi? Ümitliyiz yani. Bir gün huzurla, yani Allah'a görülmüşçesine bir gün namaz kılarız, azimliyiz. Hep öyle kılmak için zaten niyet ediyoruz da sonradan nefis şeytan önümüze bir kılçık atıveriyor. Bakıyoruz namazda aklımız başka yerlere gitmiş. Gönlümüz başka bir alemlere, hülyalara dalmış. Bir de bakmışız ki eğilip kalkarken selam vermişiz. Sağa sola namaz bitivermiş. Ama bizim işler bitmemiş. Huzurlu namaz kılabilmek için başta ne dendi? Huzursuz namaz namaz değil. İşte namazın huzurlu olması için iç aleminin de temizlenmesi lazım. Vesveseden, şekten, şüpheden, dünya sevgisinden, boş meşguliyetlerden kalbin arınması, durulması lazım. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri huzursuz namaz namaz değildir buyuruyorlar. Bakın söz nereye dayanmış. Bu kastedilen huzur, kalbin selim olmasıyla, kalbin temiz olmasıyla, kalbin nurlanması, cilalanmasıyla mümkündür. Zahirdeki abdest nasıl farz ise kalbin abdesti de böyle farzdır. Yani kalbi temizlemek de bir mümin için farzdır.